Haftalık değerlendirme Borsa otuzda hareketin yönü. Son bir haftada Borsa otuz endeksi yüzde üç virgül elli beş değer kaybı yaşadı. Yılbaşından bu yana ise Borsa otuz hisseleri ortalama yüzde otuz beş virgül doksan dört artış gösterdi. Ancak bilanço sonuçlarıyla birlikte kar satışlarının başladığı gözleniyor. Borsa endeksindeki yorgunluk işaretleri, hisse senetlerine de yansımış durumda. Şimdi merak edilen soru, yılın ilk sekiz ayında yüksek performans gösteren hisselerin yükseliş trendini sürdürüp sürdüremeyeceği ve düşük performanslarda toparlanmanın olup olmayacağı. Haftalık verilere göz atarak Borsa otuzdaki görünümü analiz edelim. Son haftada en fazla değer kazanan hisse Tüpraş oldu, ardından Kardemir ve T A V Havalimanları geldi. Alarko Holding, Ereğli Demir Çelik, Petkim, Odaş Yapı ve Kredi Bankası ile Astra Enerji de pozitif getiri elde eden diğer hisseler arasında yer aldı. Bilanço açıklamalarında beklentileri karşılamayan veriler, bazı hisselerin negatif fiyatlamasına neden oldu. BİM mağazalar ve Aselsan da bu durumdan etkilenen hisseler arasında bulunuyor. Borsa otuzda defter değerinin altında olan sadece iki hisse bulunuyor: İş Bankası C ve Akbank. Ereğli Demir Çelik'in piyasa değeri defter değeri kadar. Aynı şekilde Sabancı Holding'in de piyasa değeri defter değeri seviyesinde seyrediyor. Sanayi ve hizmet sektörlerinden bazı şirketler arasında en düşük fiyat kazanç oranına sahip olanlar ise Tüpraş, Türk Hava Yolları ve Odaş Elektrik. Henüz netleşmemiş bazı hisse değişiklikleri yaşanmakta ve Ağustos ayı boyunca bu değişimleri gözlemleyebiliriz. Borsa otuzda endekste ağırlığı en yüksek on hisse senedine baktığımızda ilk sırada Türk Hava Yolları, Tüpraş, BİM mağazalar. Bu hisselerdeki artış ve azalışlar endeksin önümüzdeki hafta rotasını belirleyecek. Videomuzun sonuna geldik. Bu hafta endekste ağırlığı yüksek hisselerde sizce hangi hisseler daha fazla ön plana çıkar?